Besni Belediye Başkanı Eyüp Mehmet Emre tarafından yapılan açıklama ile yüz elli iki yüz milyon T L masraf ile su sorununun çözüldüğünü açıklamasının üzerinden bir yıl daha geçmeden ilçede sıcaklığın kırk dereceyi bulduğu günlerde yeniden kesildi. İlçe halkı bu konuda geçtiğimiz günlerde yol sorunu olduğunu ancak su konusunda sorun olmadığını belirterek zaman ile ortaya çıkacağını dile getirdi. Bu ifadeler salı günü vatandaşlar tarafından kullanılırken üzerinden beş gün geçtikten sonra ilçede vatandaşlar tekrar susuz kaldı.
Tabii su sıkıntısı daha önce vardı ama şu an olmayacağı yönünde de şeyler var. Şu anlık yaşamadık ama yaz tam anlamıyla gelsin bir görelim onu da. Evet. Çünkü yazın yaşanıyor genelde.
Vatandaşlar bu sorunun daha ne kadar devam edeceğini merak ederken yapılan milyonlarca lira masrafa rağmen su sorunun neden çözülmediğini bilmek istediklerini, geçtiğimiz yıl olduğu gibi komşu ilçelerin yardımının söz konusu olup olmayacağını öğrenmek istediklerini aktardı. Yine geçtiğimiz yıl ortaya çıkan su sorunu sonrası açıklama yapan Besni Belediye Başkanı Eyüp Mehmet Emre, Besni'nin su sorunu kökten çözeceğimizi seçimden önce beyan etmiştik. Göreve gelir gelmez ilk işimiz Erkenek İçme Suyu projesini hayata geçirmek oldu. Pandemi süreciyle birlikte durgunluğun yaşandığı bu son dönemde krize rağmen yüz elli iki yüz milyonluk projeyi Besni'mize kazandırmış olduk. İnşallah herhangi bir aksilik olmadığı takdirde önümüzdeki yıl, önümüzdeki yıl projeyi tamamlamayı planlıyoruz. Biz belediye olarak geçici çözümler yerine kökten çözümler üreterek sorunu bütünüyle ortadan kaldırma düşüncesindeyiz. Bu nedenle Erkenek İçme Suyu projesi Besni'nin uzun süre su ihtiyacını karşılayacaktır demişti. Ancak aradan bir yıl geçmemiş olmasına rağmen yüz elli iki yüz milyon Türk lirasının boşa gittiği görülmekte. Başkan Emre, seçim öncesinde bu sözü verdiğinin görevin ikinci yıl bulmasına rağmen hala bir çözüm üretmediği gibi açıklamasında ifade ettiği gibi kökten çözümü Besni'yi susuzluğa mahkum ederek bulmuş olmalı.